Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size benim de ilk defa yapacağım bir tarif deniyorum. Güllaç. Hiç yapmadım. İlk defa yapacağım. Eğer güzel olursa sizinle paylaşacağım. İnşallah güzel olur. Ben 300 gram güllaç kullanacağım. Evet, önce ne yapıyorum? Önce malzemeleri söylüyorum. 8,5 su bardağı süt, 3 su bardağı şeker, dövülmüş ceviz ya da fındık, 1,5 çay bardağı Hindistan cevizi. Eskiden Osmanlılarda Hindistan cevizi de koyuyorlarmış güllaça. Bu Osmanlı mutfağında. Biz de bugün Hindistan cevizli bir güllaç yapacağız. İlk defa yapıyorum. İnşallah ben de beğenirim. Güzel olursa sizle de paylaşacağım zaten. Siz de inşallah beğenirsiniz. Evet, normalde ben internetten baktım bu tarife. 200 grama 8 su bardağı süt, 2,5 su bardağı şekerdi. Benim şu an 300 gram güllaçım var elimde. O zaman bu tarifi biraz yükselttim ben. 8,5 su bardağı süt, 3 su bardağı şeker. Hani şimdi ben de bilmiyorum ne kadar gidecek, öğreneceğiz bakalım. Ne yapıyoruz önce? Sütümüzü koyalım. Şekerimizi de içine dökelim. Meşhur çırpıcımızı elimize alalım. Ocağımızı yakalım. Güllaçımızı, şerbetini üstüne koyalım. Evet. Şimdi ben de ilk defa yapacağım bunu. Nasıl olacak bilmiyorum. Kaynamayacak. Ne yapacağız? Parmağımızı dayayacağız şöyle hafiften gene. Elimizin yakmayacak ısıda olacak. Hamur olurmuş yoksa. Deneyeceğiz bakalım. İnşallah becerebiliriz. Ben yuvarlak borcam kullanacağım. Hindistan cevizini de böyle ısınmaya başlayınca şöyle daha soğuk. Hindistan cevizini de ısınmaya başlayınca içine dökeceğiz. Şöyle sütü karıştıralım, erisin iyice ki çabuk erisin. Evet. Şimdi ısınmaya başlar. Sütlü tatlılar bize çok tüketiliyor. Hem hafif oluyor hem de eşim çok seviyor, çocuklar da çok seviyor. O yüzden sütlü tatlılar bize daha çok tüketiliyor.
İnşallah becerebilirim. Güzel olur. Daha hiç yapmadım. İlk defa yapıyorum. Eğer bu paylaşmışsam bu videoyu sizinle, demek ki güzel olmuş ki paylaşıyorum. Evet, bekliyoruz bakalım. Böyle biraz daha ister. Ben güllacımızın paketini açayım. Evet. Yufka gibi. <laughs> Şunları çöpe atalım. Ben gül suyu da koyacağım. İsteğe göre hani koymak isteyen isteğe göre gül suyu da koyabilir içine. Ben ilk defa yapacağım için bu tadı yani denemek istiyorum. Evet, bakıyorum. Biraz daha ister. Biraz ısınsın. Ne diyorsun Irmak? Bence iyi. Evet. Bakın şöyle değirelim parmağımızı. İyi. Elimi daha önce de yıkamıştım. <laughs> Süte batırdığım için söyleyeyim başta. Şimdi ne yapıyorum? Tenceremi şöyle alayım. Hindistan cevizi dökeceğiz içine. Evet. Hindistan cevizinden ne demişiz? 1,5 çay bardağı demişiz. Şöyle göz kararı Hindistan cevizimizi ekleyelim. 1,5 çay bardağı gelir.
Şöyle bir karıştıralım. Ben de ilk defa yapacağım, inşallah güzel olur. Biraz daha katalım. Evet. Ve sıra geldi gül suyumuza. Of, kokusu çok güzel. Çok koymayacağım. Şöyle bir çorba kaşığı yeterli. Evet. Bu gül suyu kokusunu duyunca çocukluğum geldi aklıma. Evet, neyse çıkalım bu çocukluk olayından. Şimdi ne yapıyoruz? Evet.
O.
<laughs> Ne oldu orada?
Çok büyük.
Bunu büyük mü?
Şeffaf yufka.
Temiz bir havlu sereyim ben.
Şeye benziyor. Hani kağıt helva var ya.
Temiz bir havlu sereyim, üstüne yatıracağım çünkü tezgaha yatırmayayım. Şöyle bir havlunun üzerine, temiz bir bezin havlunun üzerine şu şekil kıralım. <laughs> İnanın ilk defa yapıyorum. <laughs> İnşallah becerebilirim. Yavaşça, şöyle yavaşça sütümüzü şöyle bir karıştıralım. Hindistan cevizlerini. Yavaşça şöyle bir ıslatalım. Ben fındık kullanacağım. Cevizim kalmamıştı evde. Aralarına fındık serpiştireceğim.
Tarifi de var.
Paketin üstünde tarifi var. Şöyle şu şekil. İlk defa yapıyorum. Ben de nasıl olacak bilmiyorum. Bakalım. Hadi bir tane daha alalım.
Biraz
İçinde kaç tane var?
İçinde bayağı var. Ben saymadım.
Saymadık da. Neyse 5-5 yaparız biz de. 10 tane vardır herhalde içinde. Evet, şu şekil.
Bu bir de.
Şöyle boş kalan yerlere.
Tadı nasıl oluyor onu bile bilmiyorum dersem inanın. <laughs> Merak ettim artık ben de yapacağım dedim.
11 tane var.
Yine birazcık sütümüzden şu şekil koyalım. Bu hamur oluyor, çekiyor çünkü sütü. Evet, şu şekil. Kırılmıyor da, yufka gibi değil de. Yufkaya benziyor ama.
Kağıt.
Şöyle bastıralım. Tadı da güzel, şekerli gibi.
Hmm.
Tadını da tatmış olduk.
Al. Çiğneyim mi? Lastik gibi.
Bunu yaptıktan sonra 2 saat buzdolabında dinlendirmemiz gerekiyormuş. Şimdi daha ben ilk defa yaptığım için gördüğümü söylüyorum. Şöyle iyice sosunu çeksin diye. Evet.
Hani ya.
Anneye yardım. Kameramanım anneye yardım. Evet, şöyle bastıralım ki süt de üste çıksın.
Buyur. Bakalım. Hı.
Bir kat daha yapalım şöyle.
Vereyim mi?
Bir kat daha.
Ortadan şöyle mi yapacağım?
Dur anneciğim.
Ben daha biliyorum şu.
Vallahi kızım ben de bilmiyorum. Ben de ilk defa yapıyorum. <laughs>
Ben bilmediğim için daha yeni öğrendim.
Ama hep merak etmişimdir. Hani tadı nasıl, yemedim. İşte şimdi öğreneceğiz bakalım.
Ben kimde yedim bu tatlıyı ya? Ama gül suyu konmamıştı. Okulda yemiştim sanki.
Evet. Kaç tane kaldı orada Irmak? Bir saysana anneciğim.
Evet.
5. 11 tane vardı toplam.
11 mi?
Hı hı.
O zaman şöyle yapalım. 5,5 5,5 olsun.
5 tane kaldı.
Haksızlık olmasın. 5,5 aşağı, 5,5 yukarı. Zaten
Pardon 6'ymış. Bir tanesi saklanmış aşağı doğru.
şöyle.
6 tane kalmış annem. Pardon.
Tamam. O zaman bunu da koyalım.
Hı hı.
Şimdi çok kalın mı çok ince mi anlamadığım hiç bilmiyorum da. Ama bu koydukça eriyor sanki.
Dur ben bir bakayım. Süt görünüyor.
Bence bu kadar yeterli.
Emin misin?
Evet yeterli. Daha üstü de olacak çünkü bunun. Şunu şöyle ateşe götürelim. Evet.
Kim o?
Emir. Şimdi ne yapıyoruz?
Hayalet gibi geldi.
<laughs> Hayalet Emir.
Casper.
Kırılmış fındığımızdan koyalım. Şöyle. Geri gitti. Hayalet Casper.
Nerede?
Casper Emir. Sesi geldi. Tam geldi vallahi bizim bu fındık buna. İyi oldu.
Aa ne güzel dövülmüş.
Sen mi dövdün bu fındığı?
Evet.
Ondan güzel dövülmüş. Hadi ver bakalım.
Bana.
Güllaç ver. <laughs> Aslında şey olacak. Biraz daha büyük siyah tepsiye yapsaydık bunu. Böyle tüm tüm koyardık üstüne. Siyah tepsiye tam gelirdi bu.
Aynen öyle.
Siyah fırın yuvarlak fırın tepsisi.
Ama ben bunun bu kadar büyük olacağını hayal bile edemedim ki.
İşte ona yapsaydık tam gelirdi. Böyle katlamazdık da.
Bir dahaki sefere, bir dahaki sefere onunla yaparız.
İnce de olurdu o zaman. Neyse şimdi biz bunu ilk defa yapıyoruz ya kızlar. Tecrübe etmiş olduk.
Al baba. Buradan öğrendim.
Şu siyah yuvarlak tepsimiz var. Ona bunların boyu tam gelir. Eğer güzel olursa bir daha da onda yapayım. Bu kadar kalın da olmaz ha. Neyse ya, ilk defa yapıyoruz. Maksat tadı nasıl olacak, görüntüsü nasıl olacak. Güzel olursa zaten yayınlamış olacağım.
Bu paketin üstüne kiraz mı konulmuş? Ama biz
Kiraz değil, başka bir şey o.
Allah Allah. Şekere benziyor da.
Bunlar çok acıktın herhalde. Çilek aldım. Çilekle süsleriz üstünü de.
Hı hı.
Şam fıstığı, Antep fıstığı tozuyla.
Süsleriz.
Aldın mı?
Baban aldı. <laughs> Bu kadar da işte doğalız.
Benim haberim yok. Haberim yok.
Evet. Şimdi bu 2 saat
Bekleyecek.
ya daha da fazla da olabilir. İftardan sonraya kadar işte. Dolapta beklesin.
Tamam.
Şöyle. Bu çünkü daha çeker sütü koyuyoruz. Baklava gibi aynı. Hı, arada şey var.
Bir baklava oldu, bir yufka oldu, bir şey oldu.
Ya işte biz bilmedik aslında, bunu büyük tepsiye, siyah fırın tepsisine yapsaydık. Sanki bu bunda biraz kalın mı oldu? Normal mi? Normal herhalde. Ya gerçekten bir şey de var ya, ilk defa yapmak,
Paketinde de 300 gram kullanılıyor.
ilk defa yapmak da yani biraz şey.
Senin tarifle paketin tarifi aynı gibi. Bakayım tarifi.
Bak.
Biz tamam kaynattık.
Kaynatmadım çok. Şu üste çıkanlar fındığın şeyleri.
Tamam, hepsini kullanıyor.
Hepsini kullanıyor da işte ama onunki dar şey.
Yeni.
Geniştir belki, bizimki dar biraz sanki. Olsun ya, ilk defa yapıyoruz. Tecrübeyle sabit.
Sabah tavsiye edilen tepsi çapı 42 santim.
Ne diyor? Bizimki kaç santim acaba?
5.
<laughs> Metre getirin. Ölçelim.
Tamam, ölçüp söylerim ben size.
Hakikaten bak merak ettim. Bizim bu borcam kaç santim?
Altında yazmıyor mu?
Yok, kutusunda yazar.
Kutusu gitti.
<laughs> Evet, bir tane daha alalım. Çünkü şöyle bastırdıkça daha sütü çıkıyor. Bence bu normal.
Çok güzel oldu. Şimdi süte bandırabilirsem.
Ay, 2 tane kalmış. Tamam. 3 tane kalmış. <laughs> Ne bereketli.
Görünmezler ya, bir de görünmüyor.
<laughs> Güzel oldu, güzel oldu. İnşallah güzel olmuştur. Hani şeyin tadı güzel.
<laughs>
Kuru güllaçın tadı güzel de.
Ama şimdi süte bandırıp daha güzel olur.
Şöyle. Cevizle daha güzel.
Bekleyin neler yapıyorum. Buyur.
Cevizle de çok güzel olur bu. Üzerine de böyle nar süsleyeceksin. Oh mis. Yani şu zamana kadar güllaç yemedim. Bilmiyorum. Evet, Öykü Bey, Öykü Bey demişim. Emir geldi. Ne istiyorsun?
Beni
Bence o seni istemiyor. Oğlum Öykü ne yapıyor?
tutma beni bak. Şöyle.
Öykü çağırıyor, koş. Bak bir şey söylüyor sana. Yapmış oğlum, ne yapmış?
Bilmiyorum.
3 çocukla. Evet.
Evde kalın, ben sizi özlüyorum dedim. <laughs> 7/24 evdeyim.
Ya evet. Çocuklara keşke gitmeseniz okula, özlüyorum sizi dedim. Bir iki hafta sonra
Bakan sesini duydum.
bu korona denen illet çıktı Türkiye'mizin başına. İnşallah tez zamanda kurtuluruz da eskisi gibi artık özgürlüğümüze kavuşuruz.
Anlatamıyorum, şeyde kan azaldı.
Çocuklarımız hep okullarından kaldı. Her şeyin hayırlısı. Ne yapıyoruz? Sokağa çıkmıyoruz.
Alıştım ya ben evde durmaya.
Maskemizi takıyoruz. Sokağa çıkarsak da eldivenlerimizi takıyoruz.
Öykü çağıralım desin, o daha güzel diyor. Tatlış tatlış.
Evet, Öykü güzel söylüyor. Güzel uyarıyor herkese.
Hadi videonun sonuna gelişmeler.
İnşallah tez zamanda kurtuluruz da bir refaha ereriz. Çoğu kişi bu virüs yüzünden işsiz kaldı. Çocuklar rezil oldu. Çalışan iş hanımları rezil oldu. Sanırım benim güllaç da oldu.
Oldu.
Evet, son şeyini de koyuyorum üstüne.
O gitti.
Paketi bitirdik. Evet, Irmak güzel bitirdin içindekini.
Çok güzel.
Efendim?
Acılı bana.
Ha, sen anneye değil mi çıkardın?
Bay bay ya.
Ablalara bay bay yapsana.
Yok, yapmıyorum.
Efendim oğlum.
Ben bay bay yapamam.
Şekeri çok mu sevdin?
Ne?
Evet, son şeyini de şöyle koydum. Evet. Şöyle hafif bastırayım ki süt.
Öykü, çok sevdim.
Tamam. Bu daha çeker sanırım.
Tebrik ederim. Başardınız.
Ben de çok sevdim.
Başardık da şimdi önemli olan sonuç, bakalım nasıl olacak.
Birinci seviyeye geçtiniz.
Yeme. Anne.
Hadi bakalım.
Anne.
Anneciğim.
Anne çok şeye bakmışsın.
Evet.
Anne ne diyeceğim?
Aklını da koy, öyle gitmesin.
Yok kızım, yiyorsan sen ye.
Tamam. Öykü yer misin ablam? Emir'i yer misin?
Heh, bu şimdi oldu. Daha bu sütünü çekecek. Çeker çünkü daha altta süt var.
Bakayım.
Üstteki işte tabakaya fazla süt dökmedim ben çeksin diye. Hadi alma.
Arkadaşlar gelmeyi unuttum. Kanalıma hoş geldiniz. Bay bay.
<laughs> Ellerimizi yıkayalım. Şimdi dolaba koyalım. Bu bir dinlensin. Sonucu da merak ediyoruz bakalım nasıl olacak.
Ne?